Öncelikle çocuklar ve değerli kız arkadaşlarım, sizlere söylemem gereken önemli bir şey var.
Ne söyleyeceksin Engincan?
Evet babacım, ne söyleyeceksin, çabuk söyle.
Tamam söyleyeceğim. Bugün benim dünyadaki son günüm. Arkadaşlar biliyorsunuz melek oldum ve sizlere arkadaşlar birazdan cenneti göstereceğim. Size bu Darkcurse sayesi şu anda cenneti göstermemi istiyorsunuz sizlere karşı. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Herkes gitsin video beğensin ve kanalımızı öpürsün ve yorumlarda göster yazsın. Yapmak için son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Yani Engincan dünyadaki sonum derken aynen ya, bir daha buraya gelmeyecek misin?
Bir melek olarak arkadaşlar dünyada gerçekten çok uzun bir zaman geçirdim. Anladınız mı? O yüzden yapmam gereken tek şey cennete gitmek ve bir süre olmak kalmak yani. Ne bileyim bir ay kalmak ve bu dünyadaki neredeyse yaklaşık olarak 1000 yıla eşit olabiliyor.
Nasıl yani? Uzun bir süre göremeyeceğiz seni.
Evet babacım, ben seninle birlikte gelmek istiyorum.
Hayır ben geleceğim. Hayır ben geleceğim bir kere. Ya ben de.
Aslında aranızda bir kişi alabilirim yanınıza. Ama o kişi tabii ki de en büyüğünüz olduğu için büyük olacak, tamam mı?
Yaşasın.
Engincan bizi aynen ya, biz de gelmek istiyoruz.
Hayır, siz gelemezsiniz bir kere. Siz gerçekten çok günahlarınız var. Siz cennete giremezsiniz bir kere. Hem en küçük bebek olduğu için, en büyük de en günahsız olduğu için o benimle birlikte gelecek.
Teşekkür ederim babacım.
Tamam herkes, hadi bakalım. O zaman hazır mısın?
Hazırım babacım, paketi.
Hazırsın herkes. Şimdi benimle birlikte uçmaya.
Nasıl yani, uçacak mıyız?
Evet uçacağız. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Uzun bir süre görüşemeyiz galiba.
Engincan çok çok iyi birisin sen. Seni çok özleyeceğim.
Ben de sizleri özleyeceğim. Gelin bakalım, sana şöyle sarılayım. Sana da sarılayım Selin. Ve sana da sarılayım Derin. Gelin bakalım çocuklar. Muah, muah, muah. Siz de kendinize iyi bakın, tamam mı?
Tamam babacığım, beni de alır mısın sonra?
Bilmiyorum, bakacağız bakalım. Sen galiba hazır gözüküyorsun.
Evet babacım, hazır gözüm.
Ama bak sakın ama sakın yani havadaki uçarken falan düşme ama he.
Nasıl yani babacım, düşebilir miyim?
Şaka yapıyorum herkes ya. Sen de her şeyi ciddiye alıyorsun. 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar. Görmüş sözü uçuyoruz Darkcurse sayesi. İlk başta arkadaşlar küçük cennet bir adasına gideceğiz burada. Buradan arkadaşlar ölümsüzlük totemi alacağız. Çünkü cennete girmek için onlardan bize lazım yani, değil mi ilk gözü? <laughs>
Evet babacım, buraya daha önce gelmiştik değil mi?
Evet ilk göz, her şeyi hatırlıyorsun yani gerçekten de sen de ya.
Evet babacım, hatırlıyorum. Peki ya biz oraya gideceğiz şimdi? Buraya döndüğümüz onlar bir yaşına mı olacak?
Ve göz aslında birazcık durum karmaşık biliyor musun? Ben de ya tam olarak hesaplamıyorum. Birazcık matematiksel olarak gerçekten fonksiyonlarla falan uğraşmak istemiyorum yani. Her neyse, bunları düşünmeye gerek yok. Sen ve ben ne bileyim orada yani bir ay falan kalacağız.
Gerçekten mi?
Evet ilk gerçekten orada zaman gerçekten fazla akıyor yani. Anlayacaksın bak oraya gidince.
Tamam babacım, ben de melek olayım mıyım sence?
Ve sen melek olamazsın daha, sen daha küçüksün.
Tamam babacım ya, sen de her şeyi ciddiye alıyorsun, ben de şaka yaptım.
Sen ne bir şaka yaptın? <laughs> Gerçekten komik bir şaka değil kez. Her neyse Darkcurse sayesi. O zaman arkadaşlar şu anda cennete gitmemizi istiyorsanız herkes gitsin bir like atsın. Kanalımıza bir açsın. Herkese göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Yalan etmiyorum gerçekten. Bir meleğim arkadaşlar. Bir Minecraft dünyasındaki cennete gireceğiz şimdi sizinle birlikte.
Arkadaşlar ya ben de görmek istiyorum. Yapın yorumlarda, yorumlarda girin Mısın? Kalp edeceğiz.
Evet herkes kalp edeceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman yaptığınıza göre biz de şimdi herkesle birlikte hazır mısın?
Hazırım babacığım.
Güneşli etrafta bakalım bakalım herkes tam olarak tepemizde. Hadi bakalım herkes. Uçum vakti seninle birlikte.
Yaptı.
<laughs> Herkes bilmiyorum ya.
Babacığım babaya ne oluyor?
Aa ya içeri gelmişiz galiba canım. Bir dakika sağ taraftan girmemiz lazım. Şu tarafa doğru uçalım bakalım. Herkes ve galiba gelmiş gibi gözüküyoruz arkadaşlar. İşte bu Darkus Alice'i.
Geldik mi? Burası şimdi cennet mi?
Evet herkes cennet.
Oha, şeker dünyası.
Evet herkes. Galiba senin ellerinde birazcık bağlı olduğu için yani etraf şu anda cennet, ne bileyim şekerler gibi gözüküyor yani, değil mi?
Evet babacığım, burası mükemmel gözüküyor. Birazcık gezdirebilir misin beni?
Herkes aslında ne bileyim yani gezmeye falan gerek yok biliyor musun? Burada aslında hiçbir insan yok yani. Buraya boşuna gezmiş oluruz. Çünkü herkes kendi cennetine ve burası da meleklerin olduğu bir yer. Anlıyorsun yani değil mi kısacası?
Evet babacığım, anlıyorum. Peki şimdi ben annemi arayabilir miyim telefonla?
Hayır Beyköz, anneni arayamazsın telefonla birlikte. Sen manyak mısın?
Hayır babacığım ya, tamam şaka yaptım zaten, şaka yapılmıyor gerçekten de.
Evet herkes yapılmıyor. Her neyse benimle birlikte gel. Melekler bir toplantı var. Orada söylemedim ama sana şimdi burada söylüyorum.
Gerçekten mi? Meleklerle bir toplantı.
Evet herkes. Orada yani benimle birlikte 3-4 tane daha melek olacak. Anlıyor musun? Burası etraf herkes kısacası. Güzel miydi?
Evet babacığım, güzeldi. Hadi meleklerin yanına gidelim toplantıya.
Hadi bakalım herkes gel gidelim. İşte tam olarak karşında şu anda görmüş olduğun gibi.
Evet babacığım, onları görebiliyorum.
Ben sana bir insan buraya getirmeyeceksin demedim mi?
Aynen öyle. Buraya bir insan getiremezsin. Sen onların melek olduğunu mu söyledin?
Bir saniye, onlara melek olduğumu söylemem mi gerekiyordu?
Aynen öyle. Melek olduğunu diğer insanlardan uzak tutman lazımdı. Bunu nasıl anlayamadın?
Evet yani gerçekten de. Bak böyle yapmandan dolayı melek yani rütben düşebilir. Anlıyor musun bunu?
Bir şey söyleyeceğim. O bir kere güvenilir. Birisi de söylemez. Herkes arkadaş dedim mi?
Babacığım söyledim galiba.
Herkes ya ben neden böyle bir şeyler yapıyorsun yani? Arkadaşım ne dedin?
Babacığım ben ona benim babam melek dedim.
Herkes ona git şaka yaptığını söyle, tamam mı? Her neyse.
Tamam babacığım da bundan gittikten sonra yapayım.
Doğru söylüyorsun, her neyse. Merak etmeyin. O yani sır tutabilir bunu.
Tamam anlıyorum sır tutabileceğini ama bu davranışın birazcık ne bileyim güvenimizi yani birazcık sarstı, anlıyor musun Engincan? 2 saattir de toplantıya gelmedin.
Tamam, 2 saattir toplantıya gelmemiş olabilirim. Ama aranızdaki en yüksek rütbeli melek benim, tamam mı? Baş meleğiniz benim.
Hayır Engincan, sen değildin ama artık sensin.
Bir saniye.
Seni aramızdaki en güvenilir olarak melek olarak seçmiştik Engincan. Çünkü sen de bayağı bir zeka, bilgi, davranışların bunlar geleceğinde çok etkili olacağı için seni aramızdaki en bilgili melek seçtik. Anlıyor musun?
Aynen öyle. Bizi yönetecek kişi sensin. Sen artık bir baş meleksin Engincan. Bunu yani kafana sokarsan gerçekten iyi olur. Bazı şeyler artık sorumlu kalmalısın.
Bir saniye. O yüzden benim kanatlarım sizden daha büyük.
Aynen öyle Engincan, anlamana sevindim. Evet, anlamana gerçekten çok sevindik. Her neyse, bizim buraya toplanma nedenimiz aramızdaki baş melek artık aramızdan ayrıldı. Bir şeytan olmaya karar verdi.
Bir şeytan bulmaya karar verdi.
Aynen öyle Engincan. Yani senin ikizin.
Benim ikizim.
Evet Engincan, aynen öyle.
Bir saniye. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Kısacası Engincan, aramızdaki artık baş melek sensin. Bizi ne yapmamızı istediğini söyler misin acaba?
Ne yapmanızı istiyorum? Dünyaya gidin, insanlara yardım edin. İyilik yapmaya devam edin, tamam mı?
Tamamdır Engincan, görüşürüz.
Gidiyorlar hepsi Darkus ailesi. Dünyaya doğru yola çıktılar. Peki ya sen?
Ben seni bekle ayrı bir konu konuşmak istiyordum kardeşim. Anlıyor musun bunu?
Bir saniye kardeşim mi?
Ben senin arkadaşın mıyım, kardeşin miyim? Baş melekle birlikte konuşuyorsun. Bana baş melekle hitap edeceksin, anladın mı?
Tamam başmeleğim. Size söylemek istediğim şey, İsterseniz yanınızda kalabilirim. Sizi uzaktan yani tehlikelerden koruyabilirim.
Sen kim olduğunu düşünüyorsun? Ben bir baş meleğim, ölümsüzüm. Beni hiç kimse öldüremez. Ve tehlikeden hiçbir zaman yani bir şey olmaz. Anlıyor musun?
Maalesef öyle değil yani anlayışınızı. Bir melek birisine aşık olduğunda onun etrafında kendini savunmasız olarak bırakır. Anlıyor musunuz bunu? İşte bu da kalbine yani o karşındakini güvenli yani gösterir. Bunu yani söylemek istedim.
Bir saniye, ben şimdi sevdiğim birisinin yanında ölümlü olacağım yani.
Aynen öyle. Bunu kafana sokarsan iyi olur.
Teşekkür ederim. Senin ismin neydi bu arada?
Benim ismim de Melek yani diyebilirsin bana. Baş meleğin yardımcısı.
Doğru. Sana baş melek yardımcısı diyeceğim. Hadi bakalım İlköz, gel gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz babacığım? Biraz daha kaçırdık.
İlköz gideriz çünkü burada bir uzun süre kaldık yani gerçekten de. Yaklaşık olarak zaman diliminde 29 ay oldu yani, biliyor musun?
Nasıl yani 29 ay mı?
Evet İlköz, 29 ay. Her neyse, kendine iyi bak baş melek yardımcısı.
Teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak. Görüşmek üzere. En yakın zamanda görüşürüz umarım.
Evet umarım görüşürüz. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bir cenneti sizlere göstereceğim demiştim. Ve görmüş olduğunuz arkadaşlar. Meleklerin olduğu bu yer, meleklerin evi denilebilir arkadaşlar. Ondan sonra ne bileyim yani. Burada yani çok güzel dağlar var. Arkadaşlar tabiata hiçbir şekilde dokunulmamış yani. Burada yani görmüş olduğunuz gibi ağaçlar, ormanlar, şeker ağaçları arkadaşlar. Bildiğiniz yani çok güzel değil mi göz?
Evet babacığım, gerçekten çok güzel. Birazcık giyebilir miyim?
Hayır bir göz dişleri karmaşıyor sonra yani gerçekten de. Burada görmüşsünüz arkadaşlar meleklerin toplantı yaptığı kısacası. Yani ne bileyim kulise gibi bir şey var arkadaşlar. Burada da yani ne bileyim önemli yemekler falan yeniliyor. Ziyaret ediyor arkadaşlar diğer melekler. Yani arkadaşlar insanlar da gelebiliyor. Ama yani biz onları göremiyoruz yani. Yanlarında öbür cennette olabilirler yani. Burada şu anda melekler dolu yani kısacası. Aynen öyle. Meleklerin cenneti denebilir. Ve arkadaşlar oraya da gidebiliriz ama şu anda yani burada bayağı bir uzun zaman geçirdik göz. Eve dönelim mi, neresin?
Evet babacığım, eve dönelim gerçekten de.
Tamam herkes. O zaman hazır mısın?
Niye hazır mıyım?
Belki sen ne hazır mısın hiç bilmiyorsun yani. Hadi bakalım eve doğru uçuyoruz.
Oley!
Oley herkes. Hadi bakalım arkadaşlar. Galiba geri geldik Darkcurse sayısı. Olamaz arkadaşlar, tamamdır. Dünyaya döndük. Herkes uyan.
Aa, babacığım dünyaya geri geldik.
Evet herkes, dünyaya geri geldik. Acaba bir şey değişmiş midir?
Babacığım bilmiyorum ama sanki bir ilgi geçmiş gibi gözüküyor.
Evet herkes bana doğru geliyor gerçekten de. Her neyse, istersen zamanı yavaşlatabiliriz. Onların yanına gidebiliriz, ne dersin?
Oley babacığım, ama ben seni bekle zaman yavaşlatınca nasıl duyacağım?
Merak etme Ülke, sen bana güven, tamam mı? Ben seni elimde tutacağım ve sen de benim sayemde zamanı yavaş göreceksin. Bunu kavrayabiliyor musun? Şimdi Ülke hazır mısın?
Ne hazır mıyım?
Ülke sen hiçbir şey hazır değilsin gerçekten yani. Her neyse arkadaşlar bakalım bir şöyle hala aşağılar mı? Evet gerçekten aşağılar. Şimdi Ülke iyi izle. Bir! Zamanı yavaşlattım. Sen benim sesimi duyabiliyor musun?
Evet babacığım, duyabiliyorum.
Galiba arkadaşlar yani gitmemizin üzerinden ne bileyim saniyeler mi geçmiş yoksa dakikalar mı geçmiş ama bilmiyorum. Görmüş öz bir Darkcurse sayesi. Alem arkadaşlar hala burada. Sen görüyor musun Ülke?
Evet babacığım, görüyorum.
Bir kez gel bakalım şimdi. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar. Hey Dila, beni duyabiliyor musun? <laughs> Duymuyor arkadaşlar, görmüşsünüz. Selin de duymuyor arkadaşlar beni. Ve arkadaşlar derin dişi arkadaşlar Yağmur yukarıya doğru bakıyor arkadaşlar bildiğiniz yani. Çocuklar da onlara doğru bakıyor. Engin arkadaşlar kardeşine doğru bakıyor yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Selin çok tatlı. Hepsi çok tatlı bir göz.
Babacığım bu zaman ne savaş ediyorsun, bana da öğretir misin?
Hayır Ülke, sana öğretemem. Çünkü sen bunu yapamazsın. Melek kuşunu yok bir kere, tamam mı? Bunu kavraman lazım. Sen benim gibi değilsin.
Ben de senin Gibi olmak istiyorum.
Hayır Vekes, olamazsın diyorum. Çünkü sen henüz melek değilsin. Gel yukarı kata çıkalım seninle birlikte. Burada arkadaşlar evi birazcık temizlememiz lazım yani gerçekten. Şuna bakın ya. Çok kötü gözüküyor burada. Kötülük yaşanmış gibi kokusu arkadaşlar burada görmüş oldum Vekes, değil mi?
Evet babacığım, artık sen bir meleksin ve etrafına iyilik saçıyorsun.
Evet Vekes, aynen öyle. Ben bir meleğim ve sen de benim oğlumsun. Ve her zaman iyilik yapacağız. İşte bu.